Merhaba sevgili öğrenciler, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle 2. sınıfın 8. ünitesi olan Pets yani evcil hayvanlar konumuzu işleyeceğiz. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüzde başlayalım. Cat, kedi. İngilizce'de cat, kedi demek. Dog, köpek. İngilizce'de dog, köpek demek. Parrot, papağan. İngilizce'de parrot, papağan demek. Bird, kuş. İngilizce'de bird, kuş demek. Fish, balık. İngilizce'de fish, balık demek. Rabbit, tavşan. İngilizce'de rabbit, tavşan demek. Turtle, kaplumbağa. İngilizce'de turtle, kaplumbağa demek. Frog, kurbağa. İngilizce'de frog, kurbağa demek. Duck, ördek. İngilizce'de duck, ördek demek. Horse, at. İngilizce'de horse, at demek. Bir diğer bölümümüzde sizlerle belli başlı soru kalıplarını öğreneceğiz. Hadi hep beraber ilk soru kalıbımıza bir göz atalım. What is this? What is this sorusu ile yakınımızdaki nesne veya canlının ne olduğunu öğreniriz. What is this? Bu ne demektir? Hemen örneklerimize bir göz atalım. What is this? Bu ne? This is a turtle. Bu bir kaplumbağa. What is this? Bu ne? This is a fish. Bu bir balık. What is this? Bu ne? This is a rabbit. Bu bir tavşan. What is this kalıbımız sadece tekil özneler için kullanılır sevgili öğrenciler. Şimdi bir de çoğul özneler için kullandığımız soru kalıplarına bir göz atalım. What are those or these? What are those or these? Bunlar ne demek? Çoğul nesne ve canlılarda biz yakınımızdaki veya uzağımızdaki nesnenin ne olduğunu what are these or those sorusuyla öğreniriz. Hemen örneklerimize bir göz atalım. What are these? Bunlar ne? These are horses. Bunlar atlar. Dilerseniz these, dilerseniz de they olarak ekleyebilirsiniz. Eğer this kalıbımızı kullanarak these are horses derseniz bunlar atlar demiş oluruz. They kullanırsak yani they are horses dersek onlar atlar demiş oluruz. Bir diğer örneğimize bakalım. What are those? Bunlar ne? Those are snakes. Şunlar yılanlar ya da they are snakes. Onlar yılanlar. What are these? Bunlar ne? These are donkeys. Bunlar eşekler ya da they are donkeys. Onlar eşekler.
Şimdi sizlerle ünitemizin diğer kalıplarına bir göz atalım. Neydi ünitemizin adı? Pet, evcil hayvandı. Peki biz benim en sevdiğim evcil hayvanım şudur kalıbının İngilizcesini bir öğrenelim bakalım. My favorite pet. Benim en sevdiğim evcil hayvanım. Bu kalıpla biz sevdiğimiz evcil hayvanları belirtiriz. Örneklerimize bir göz atalım. My favorite pet is a dog. En sevdiğim hayvan köpektir. My favorite pet is a frog. En sevdiğim hayvan kurbağadır. My favorite pet is a donkey. En sevdiğim hayvan eşektir. Şimdi sizler de my favorite pet kalıbını kullanarak en sevdiğiniz evcil hayvanı bu kalıbı kullanarak söyleyebilirsiniz. Şimdi bir diğer kalıbımız olan where soru kalıbımızı öğreneceğiz sizlerle. Where nerede demektir sevgili öğrenciler? Where soru kalıbımız ile nesne veya canlıların nerede olduğunu öğrenmek için kullanırız. Örneklerimize bir göz atalım. Where is the dog? Köpek nerede? The dog is on the table. Köpek masanın üzerinde. Where is the cat? Kedi nerede? The cat in the box. Kedi kutunun içinde. Where is the rabbit? Tavşan nerede? The rabbit is under the table. Tavşan masanın altında. Where is the horse? At nerede? The horse is near the donkey. At eşeğin yanında. Şimdi sırada there is ve there are kalıbımız var. There is ve there are ile bir yerdeki tekil veya çoğul nesnenin ya da canlının varlığını anlatırken kullanırız. There is kalıbımızı tekil nesnelerde veya tekil canlılarda, there are kalıbımızı ise çoğul nesnelerde veya çoğul canlılarda kullanırız. Örneklerimize bir göz atalım. There is cock in the room. Odanın içinde bir horoz var. Ya da odada bir horoz var şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. There is a frog on the table. Masanın üzerinde bir kurbağa var. Sizlerin de gördüğü gibi bu ilk örneğimiz tekiller için kullanılmış. Yani there is kalıbımızı kullanarak anlatılmıştır. There are two cats under the bed. Yatağın altında iki kedi var. There are three hamsters near the mouse. Farenin yanında üç hamster var. Gördüğünüz gibi son iki örneğimizde çoğul nesneler veya çoğul canlılar için kullanılmıştır. Yani hangi kalıbımız kullanılmış? There are kalıbımız. Şimdi sizlerle bir diğer soru kalıbımız olan how many, yani kaç tane? Biz karşımızdaki nesnenin veya canlının kaç tane olduğunu öğrenmek için how many kalıbımızı kullanırız sevgili öğrenciler. Hemen örneklerimize bir göz atalım.
How many cock are there in the garden? Bahçede kaç tane horoz var? There is a cock in the garden. Bahçede bir horoz var. How many frogs are there on the table? Masanın üzerinde kaç tane kurbağa var? There is a frog on the table. Masanın üzerinde bir tane kurbağa var. How many cats are there under the bed? Yatağın altında kaç tane kedi var? There are two cats under the bed. Yatağın altında iki kedi var. Bir diğer kalıbımız olan have got ve has got kalıplarımızı bir inceleyelim. Have got ve has got kalıplarını biz kişi veya kişilerin sahip oldukları nesneleri, canlıları, herhangi bir duyu organları, aklınıza gelebilecek, sahip olunacak ne varsa bunların hepsini biz have got ve has got kalıplarıyla anlatırız sevgili öğrenciler. Şimdi örneklerimize bir göz atalım. I have got a brown horse. Ben kahverengi bir ata sahibim. Ya da benim kahverengi bir atım var şeklinde çevirebilirsiniz. I have got a long snake. Ben uzun bir yılana sahibim. Ya da benim uzun bir yılanım var. Rose has got a clever parrot. Rose akıllı bir papağana sahip. Ya da Rose'un akıllı bir papağanı var şeklinde çevirebilirsiniz. Bilmemiz gereken soru kalıplarını ve cümle yapılarını öğrendiğimize göre şimdi bunlarla birlikte kullanacağımız bazı yeni kelimeler öğreneceğiz sevgili öğrenciler. Bunlardan ilki under. Under, altında demek. Hemen bakalım örneğimize. The cat under the table. Kedi masanın altındadır. Diğer kelimemize geçelim. On, üstünde. The cat is on the chair. Kedi sandalyenin üstündedir. Diğer kelimemize bakalım. In, içinde. The fish in the aquarium. Balık akvaryumun içindedir. Şimdi hep beraber egzersizlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Hemen bir önceki gördüğümüz kelimelerimizin şimdi egzersizlerini yapacağız sizlerle sevgili öğrenciler. Yani in, içinde, on, üstünde, under, altında. Bu kelimelerimizi hep beraber aşağıda gördüğümüz resimlere yerleştirelim bakalım. Hemen bakalım ilk resmimize. Where is the cat? Kedi nerede? Hemen bakalım resmimize, kedi nerede? Arabanın altında değil mi? Öyleyse ne diyeceğiz? The cat is under the car. İkinci resmimize bakıyoruz. Where is the bird? Kuş nerede? Hemen bakalım kuş nerede? Ağacın üstünde değil mi sevgili öğrenciler? Öyleyse ne diyeceğiz bu örneğimize? The bird is on the tree.
Kuş ağacın üzerinde. Üçüncü örneğimize bakalım. Where are the books? Kitaplar nerede? Hemen bakıyoruz resmimize. Kitaplar masanın üstünde. Öyleyse ne diyeceğiz? The books are on the table. Kitaplar masanın üstünde. Son olarak dördüncü resmimize bakalım. Where are the rulers? Cetveller nerede? Resmimize baktığımız zaman cetveller çantanın içerisinde diyeceğiz, değil mi? Öyleyse ne diyoruz? The rulers are in the bag. Cetveller çantanın içinde. Şimdi sizlerle birlikte quiz sorularını çözmeye başlayabiliriz. Hemen ilk quiz sorumuza bakalım. How many dogs are there? Kaç tane köpek var? Hep beraber İngilizce sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Öyleyse ne diyeceğiz? 8 dogs. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci quiz sorumuza bakıyoruz. What color is dog? Köpeğin rengi ne? A şıkkımız diyor ki black, siyah. B şıkkımız white diyor, beyaz. Ve C şıkkımız gray, gri diyor. Öyleyse doğru cevabımız ne olacak? Tabii ki de C şıkkı gray. Üçüncü quiz sorumuza geçebiliriz. How many fish are there? Kaç tane balık var? Sayalım mı? 1, 2. İki tane balık olduğu için ne diyeceğiz? Two fish. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Ve dördüncü quiz sorumuzla devam ediyoruz. Görsele göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen şıklarımıza bir göz atalım. The dog is in the car. Köpek arabanın içindedir. Bu cevabımız bir dursun bakalım. B şıkkımıza bakalım. The dog is in the tree. Köpek ağacın içindedir. Bu cevabımız olmayacaktır. O yüzden bu cevabımızı eliyoruz. C şıkkımıza bakalım. The dog is in the bag. Köpek çantanın içindedir. Bu cevabımız da yanlış olacağı için ve resmimizde de köpek arabanın içinde olduğu için doğru cevabımıza ne diyoruz? A şıkkı. Beşinci quiz sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleyi görsele göre tamamlayınız diyor. Görsele baktığımız zaman ağacın üzerinde bir kuş konmuş, değil mi sevgili öğrenciler? Aşağıdaki cümlemizi bir okuyalım. The bird is blah blah. Bakalım ne olacak? A şıkkımız ne diyor? The bird is in the bag. Kuş çantanın içindedir. Bu cevabımız yanlış olacaktır. B şıkkımıza bakalım. The bird is on the tree. Kuş ağacın üstündedir. Bu aslında aradığımız cevap ama biz C şıkkımıza da bir göz atalım. The bird is on the table. Kuş masanın üstündedir. C şıkkımızı da eliyoruz ve doğru şıkkımıza B şıkkı diyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.